Evet sevgili Fuarın Medyası seyircileri, Gaziantep'te bulunan LİNEA RECYCLE Tekstil'deyiz ve yanımda işletme sahibi Erkin Bey var. Erkin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz umarım.
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Erkin Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ee, ben e, bin dokuz yüz doksan bir yılında üniversiteyi bitirdikten sonra tekstil sektörüne çalışmaya başladım. on yedi sene profesyonel hayatta çalıştıktan sonra, yani mühendislikten şefliğe, şeflikten müdürlüğe ve en son genel müdürlüğe ulaştıktan sonra, e, iki bin sekiz yılında İspanyol bir ortakla kendi işimi kurdum. O günden bugüne de kendi işim üzerinde geliştirmeler yapıyorum. Ve, e, son beş yıldan beri de müşterilerimizin bizi yönlendirmesiyle geri dönüşümlü recycle ürünler üzerine yoğunlaştık. Ve şu anda tamamıyla geri dönüşümlü ürünler yapıyoruz.
Aslında siz uzun yıllardır bu sektördesiniz. Yani işin mutfağından geliyorsunuz da diyebiliriz değil mi?
Tabii otuz yılı, otuz yılı bitirdik yani.
Maşallah.
Evet.
<laughs> Hiç zaten göstermiyor yaşınızda.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Peki biraz işletmenizden bahsedecek olursak, dışarıdan gelen bir müşterimiz ne gibi hizmetler alabiliyor?
Dışarıdan gelen müşterilerimiz bizde her türlü sustainable, sürdürülebilir, e, recycle cotton, recycle polyester, recycle viskon, e, ve bunun yanında, e, sürdürülebilir elyaflardan tencel, lyocell, e, modal, yün, kaşmir gibi ürünleri bizden, e, tedarik edebiliyorlar.
Peki siz ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz?
Biz recycle polyesterimizi Hindistan'dan, yurt dışından tedarik ediyoruz. Ama yurt içinde de üretim var. E, yurt içinden, e, üretime de başlayacağız. E, tedarik etmeye başlayacağız. E, bunun haricinde recycle kotonu yurt içinde tamamen, e, tedarik ediyoruz. Kullanılmış ürünlerin ham maddesini ise İspanya'dan tedarik ediyoruz. Bizim İspanya'da da ofisimiz var. İspanya'da bir, e, organizasyonumuz var.
Süper.
Yani hem Türkiye'de hem İspanya'da, e, tedarik zincirimizi oluşturmuş durumdayız. E, bu şekilde tedarik edip üretimlerimizi yapıyoruz.
Çok güzel gerçekten Erkin Bey. İspanya'da bir ofisiniz olması, orayla da sürekli değil mi bağlantı halinde olup e, buraya da yeni şeyler getiriyor olmanız da çok hoş.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki bu yapmış olduğunuz ürünlerin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki başlangıçta, hani beş sene önce ben, e, recycle ürünlere yapmaya başladığımda çok ciddi zorluklarla karşılaştık. Çünkü bizim hedef pazarımız markalara ürün yapmaktı. Markaların da belli bir kabul standartları var.
Onları yakalamak hele hele geri dönüşümlü mallarda bizim için çok zor oldu. Ama hani işin içinden, mutfağından geliyor olmamız, işin e, nasıl iyileştirebileceğine dair bilgilere sahip olmamız bizi e, sonuca ulaşmakta yardımcı oldu. Ve şu anda müşterimiz gayet memnun e, ürettiğimiz ürünlerden. Tabii ki üretim yapıyorsunuz, zaman zaman sorunlarla karşılaşıyoruz.
Muhakkak.
Ama e, bunları çözmek de bizim elimizde. E, yani üzerine düşerek, eğilerek çözebiliyoruz.
Kesinlikle. Hizmet sektörü de çok zor bir sektör biliyorsunuz ama işin içine tekstil girince daha da fazla önem arz ediyor. Çünkü hata yer vermiyor.
Hele recycle olunca daha da zorlaşıyor.
Daha da fazla, evet.
Evet.
Bununla alakalı ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Ya şimdi biz her türlü malımızın arkasındayız. Yani biz recycle ürünü yaptık, bunu sattık. Ya recycle sen bunu kabul et diyemiyoruz müşteriye. Müşterinin talepleri neticesinde biz ürünlerimizi iyileştirme yönünde adımlar atıyoruz. Ama bir sorun varsa da tabii bunun tamiri mümkün olabilir. Alırız, tamir ederiz. Tamiri mümkün olmuyor. Onu atarız, yeniden üretiriz. Dolayısıyla biz her türlü malımızın arkasında durarak müşterimize e, güvenini sağlama anlamında adımlar atıyoruz.
Peki Erkin Bey, sizin kendinizin üretmiş olduğu bir kumaş çeşidiniz ya da son zamanlarda kullandığınız bir trend kumaş çeşidiniz var mı?
Evet. Şimdi recycle konusunda Türkiye'de hep ilkleri yapan pozisyondayız. Ee, mesela ilk recycle viskonu biz yaptık. Ee, ipliğini ve kumaşını, yuvarlak örme kumaşını. Ve hele hele son zamanlarda geliştirdiğimiz recycle pamuktan, yüzde yüz recycle pamuktan yapmış olduğumuz bir e, ring ipliğimiz var. Onu da e, süprem kumaşını, üç iplik kumaşını, yani yuvarlak örmeye e, uygun kumaşları üreterek e, şu anda Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş durumdayız.
Bu sektörde karşılıklı güven de çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Güveni müşterimize nasıl sağlıyoruz? Öncelikle yaptığımız ürünün kalitesinden e, müşterimiz güveniyor bizim mallarımıza, bizim ürünlerimize. Bir sorun olduğunda da arkasında durmamızla müşterimizin güvenini kazanıyoruz. Yani bu şekilde ilişkilerimiz devam ediyor bizim.
Süpersiniz. Başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Profesyonel bir ekip de var muhakkak ki arkada.
Tabii ki.
Hem İspanya'da zaten hem burada.
Evet. Evet.
Kaç kişilik bir ekipte çalışıyorsunuz?
Ya toplamda altmış beş kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Maşallah, çok güzel.
Evet.
<laughs> O zaman hemen Gaziantep'teki ofisimizin burada adresini verelim. Açık adresini, iletişim numaralarını söyleyelim.
Tabii.
İsterseniz izleyicilerimiz de sizlere rahatlıkla ulaşabilsinler.
Tabii. Bizim merkez ofisimiz Batıkent Mahallesi, Naci Topçuoğlu Caddesi, seksen dokuz Taksim B, Gaziantep. E, telefonlarımız sıfır üç yüz kırk iki iki yüz kırk bir e, çift sıfır on bir ve on iki. E, her türlü e, misafirperverliğimizle misafirlerimizi bekliyoruz.
Bekliyoruz. Çay içmeye, kahve içmeye değil mi?
Çay içmeye, kahve içmeye, kebap baklava yemeye.
Kesinlikle.
<laughs>
Ben, benim için bence özellikle beyran çorbası <laughs> özellikle değil mi?
Evet.
İçmeyi bekliyoruz.
<laughs>
Instagram adresimizi de söyleyelim o zaman dilerseniz.
Linea Textile, LİNEA RECYCLE, E, bunlar Facebook, Instagram adreslerimiz. Oradan seyircilerimiz, izleyenlerimiz bizi takip edebilirler.
Instagram'a da LİNEA RECYCLE yazarak hem sizleri takip edebilir hem de sizlere buradan ulaşabilirler. O zaman ben size son bir soru sormak istiyorum Erkin Bey. Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var biliyorsunuz ki.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz neler?
Ya bizim bir kere e, işe çok hakim olmamız, ne yaptığımızı çok iyi biliyor olmamız bizi bir e, puan ön, öne geçiriyor.
Kesinlikle.
E, ve yaptığımız ürünlerin de hep piyasada ilk yapılan olması, geri dönüşümlü yuvarlak örme kumaş arayanların bizi tercih etmeleri, e, web sitesinden Google'dan arattıklarında en üste çıkmamız, bunlar ulaşılabilirlik açısından bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
E, ve hani ön plana çıkmamızın nedeni de yaptığımız malı çok iyi yapıyoruz. Yanlışlık varsa da arkasında duruyoruz, onu telafi ediyoruz.
Süpersiniz. O zaman son bir kez daha üretmiş olduğunuz kumaşı buradan tekrar söyleyelim. İzleyicilerimiz de tekrar bir duysunlar.
Evet, yüzde yüz recycle cotton, yuvarlak örmede bir numara.
Bir numara kendinizin bulduğu, ürettiği değil mi bir kumaş çeşidi.
Evet, evet.
Bu yüzden de ben sizi tebrik ediyorum zaten.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için Erkin Bey.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.